Bol bol gel yaptım bugün. Hava yağmurlu. Yağmur hafif.
Herkese merhabalar. Nasılsınız bugün? Ben iyiyim. Sabah kalktım, hemen herkesi gönderdikten sonra ben de çıktım bugün yola. Çünkü bir siparişim vardı. Bir ablam var benim. Sipariş etmiştim. İlk yardım seti sipariş etmiştim ondan. Aloe vera'nın. Çok faydasını görüyorum çünkü onun. O gelmiş, haber vermişti. Onu almaya geldim. Uzun süredir de görmemiştim kendisini. Hem e, ziyaret etmiş olurum diye. O yüzden e, şimdi buraya geldim. Ben hemen içeri girip eşyamı alayım. Az sonra çıkışta e, evde falan görüşürüz artık.
Ben geldim. Ee, aslında biraz fazla oturarak geldim. Normalde hemen böyle bir kahve içer kalkarım diye düşünüyordum. Ama e, bayağıdır görüşmemiştik kendisiyle. O yüzden laf lafı açtı derken bayağı bir iki saate yakın oturmuşum. O yüzden hemen e, alacağımı alıp geldim daha sonrasında. Hemen ben size ne aldığımı göstereyim. Niye oraya gitmiştim, ne almıştım ve ne bu kadar benim için önemliydi. Tadam! İşte bu set. Bu e, aloe vera emergency seti, ilk yardım seti. Şahane bir set. Gerçekten şu spreyi beni geçenlerde bilmiyorum arı batırmıştı. Haberiniz var mı? Instagram'da paylaşmıştım. Beni canımı kurtaran bu oldu diyebilirim yani. O kadar acılar çektim ki. Hatta doktora gittim. Doktor da dedi bunu dedi e, yaban arısı ve yaban arısı sokmuş dedi. Ve e, tam ayağın altında yürüyen sinirlere, hatta üzerine bastığım için de can havliyle galiba iki defa batırmış. O yüzden o acıları çekmişim. Ama e, şu spreyden e, çok azıcık vardı benim. E, kalmıştı. Onu hemen kullandım. Yani biraz acısını aldı ama bitmişti. O yüzden ablama hemen mesaj yazdım. Dedim abla koş hemen bana bir sipariş yaz. O geçen gün aramıştı. Gel al siparişin oldu diye. Hemen onu gidip aldım. Yani her evde bulunması gereken bir set. İlk yardım seti. O yüzden bunu gidip aldım. Komşular da benim video çekmemi bekliyor. Hemen gene hani bahçeyle uğraşmaya başladılar. Umarım ses rahatsız etmez sizi. Şimdi gelmişken de saat öğlen saatleri oldu. Bir yere gidip bir şeyler başka bir şey yapamam. Ev halkı toplanmaya başlar az sonra. Şöyle bir kendimi göstereyim uzaktan. Çok yakın çekiyorum sanki. Neyse, dediğim gibi geçenlerde alışverişler falan yapmıştık. Melisa'nın o kıyafetlerini falan toplamıştık bütün. Onları yerleştireceğim. Gene <laughs> bütün ne yapıyorlarsa. Onları yerleştireceğim birazdan. Bugün de galiba o işlerle uğraşırım. Çekebilirsem bugünü devam ettiririz. Çekemezsem yarın görüşürüz. Ama muhtemelen çekerim bugün. Bilmiyorum çekemem. Çekemezsem görüşmeyiz. Görüşürüz. <laughs> Hadi az sonra görüşürüz.
Akşam yemeğinde bugün tarhana var. Dünden kalanlar vardı biraz. Yanına bir de tarhana ilave ettim. Bu tarhanayı annem yaptı. Türkiye'den getirdik yani. Daha da doğalını bulamayız gibi geliyor değil mi? Şöyle güzelce karıştıracağım. Bunu biraz kaynattıktan sonra az önce kaynattığım börülceleri ilave edeceğim. Bol börülceli yapacağız. Geçenlerde yapmıştım ben. Börülcem kalmamış. Böyle sade yedik. O da güzel. Ama bol börülceli böyle sarımsaklı mis. O yüzden ben bunu kaynatmaya devam edeyim. Annemin de eline sağlık. Çok güzel görünüyor. Yemeğim de oldu. Çorbama baksanıza. Şöyle bol börülceli yaptım bugün. Zannedersem o dünden kalan bir iki bir şey kesinlikle yemeyecek bizimkiler. Bunu o kadar seviyorlar ki. Şöyle kapatayım. Bu burada yavaş yavaş daha azıcık daha tıkırdasın. Ondan sonra artık tamam. Yemekten sonra akşam sporu. Yürüyüşe çıkalım istedik. Ya. Melisa gene tabii ki arabasıyla. Şöyle bir güzel havanın tadını çıkartalım. Yeşillikler. Bu sene bayağı bir fındık var burada. Ceviz zaten her zaman oluyor. Şurada bilmiyorum başında gözüküyor mu? Bak şurada çok güzel cevizler var. Şöyle burası ceviz dolu ama Çinliler, Japonlar geliyor buraya. Daha böyle yeşil oluşmamışken dahi alıyorlar. Kopartıyorlar. O yüzden e, cevizleri mahvediyorlar. Geri kalan e, şu gördüğünüz bütün çalılıkların arasında bütün her yerde fındık dolu. iki üç senedir pek verim yoktu. Bu sene artık havalardan mı bilmiyorum, çok güzel. Formula birci orada <laughs> oyununa devam ediyor. Biz de hani klasik akşam yürüyüşü. Efendim tatlım. Hadi gel bakalım. Dikkatli ol, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım. Melisa'nın böyle birlikte dolaşmaktaki en sevdiği aktivitelerden birisi. Bay bay.
Bye bye.
Hadi bakalım. Babaya yetiş bakalım. Şöyle şu köşemdeki yeşillikleri de gösterdikten sonra size biraz tempolu olarak yürüyeceğiz ki azıcık da kilo yakalım, değil mi? Şöyle evde hamlaşmayalım. Bu koronadan zaten bayağı bir korona kilosu aldık. Eskiden Meysan Okulu bu yoldan gidiliyordu. Çok tatlı, çok güzel bir yoldu, yeşillik. Artık daha yakın okulu. Biz şöyle Düşler Sokağı'na doğru devam.
Ya. Ah. <laughs> Hadi gidiyorum.
Uf. Yumuşacık ayaklarım.
Ah. Ay tamam dur. Oluyor. Tamam. <laughs> Yavaş yavaş.
Dikkat et peşine arkada.
Tamam.
Ya.
Tamam. Oldu mu? Hadi bay bay.
Bay bay.
Öğrendim. Neredesin?
Çok güzel görünüyorsun bunu.
<laughs> Yaptım. Al bakalım. Hoppa, şimdi sıra sende. <laughs> Oh. O daha güzel yapıyor. <laughs> Seninki daha güzel. Öğleden sonra yaprak koparmıştım ben. Onları güzelce temizledim, yıkadım. Şurada da temizlediğim bardaklarım var. Şu tekrarını çıkartamadım ama sorun değil. Bunları şimdi bunları da salamura yapacağım. Bir şişem daha vardı. Arkadaşıma söz vermiştim. Ee, ona götürmek için. Evet, dolaştık geldik. Yapraklarımı da yaptım. Aşağıları da toparladım. Melisa'yı da yatırdım. Yani bütün sırayla işlerimin hepsini yaptım. Melisa ile bugün bir on on beş dakika kitap okuduk. Ee, normalde kendisi okuyor akşamları. Bugün de e, birlikte okuduk. Benim için kitap okudu. Gerçekten de okumasının bu kadar ilerlediğini ben fark etmemiştim. Çok da güzel okudu maşallah. Ee, o yüzden şimdi yatırdım. Saat dokuz oldu ama o dokuzda yatmaz. Yatar ama uyumaz. Kesin bir on on buçuk olur onun uyuması. Ee, sabah da herkesten önce kalkar maşallah. Yani o pek öyle uykucu olmadı hiçbir zaman. Ama vücut dinlensin diye yatırıyoruz tabii ki, yapacak bir şey yok. Şimdi ben biraz çatı katındaki yukarı çamaşır kısmına geçeceğim. Birkaç çamaşırlarım vardı, onları halledeceğim. Oradan da Melisa'nın odasına çıkan büroyu yukarı kendi hobi odama koyacağım. Bakalım onun için yapabilirsem Kamil'e istediğimi anlatacağım. Bakalım olacak mı? O yüzden şimdi ben biraz yukarı çıkayım. Ondan sonra da bugünü böyle kapatırız. Muhtemelen yarın görüşürüz. Tekrardan merhaba. Şu anda iş yerindeyim fark ettiğiniz gibi. Sabah Kamil'le birlikte geldik. Bugün birlikte var diye çalışacağız. O tabii ki başka bir bölümde çalışıyor. Ben burada, yani birbirimizi görmüyoruz ama gidip gelmeler birlikte olunca gene şöyle yaklaşık üç sene falan olmuştu herhalde birlikte var diye çalışmayalı, böyle iyi oldu. Dediğim gibi iş yerindeyim gördüğünüz gibi. Maskemi de taktım. Acayip büyük olduğunu söylememe gerek yok. Şuralardan aslında yapıştırmam gerekiyor biraz şöyle şu şekilde. O zaman biraz e, bana uygun olacak. Ama iş yerleri bu maskeleri dağıtıyor ve bu maskeleri takmak zorundayız.
Daha sonra bugün etrafta acayip fazla yolcu var. Fazla böyle olmaz diye düşünmüştüm. Hele bu kadar sabahın erken saatlerinde. Şu anda sabah altı bile olmadı galiba daha ama bayağı bir kalabalık yani. O yüzden böyle sessiz bir köşe seçeyim istedim sizler için. Böyle yani. Bakalım konuşabilirsem bugün iş yerinden devam ederiz çekmeye. Özel bir şeyler görürsem de çekeriz muhtemelen. Ama olmazsa da akşam az sonra evde görüşürüz. Biz işten çıktık, eve gidiyoruz. Kamil de yanımda. Bugün öyle bir lüksümüz vardı, birlikte gelip gitme lüksü. O yüzden şimdi eve gideceğiz. Tahminimce evden önce de bir yere uğramamız gerekiyor. Emre işten gelip Melisa'yı partiye bıraktı. Oradan da kendi işleri var nasılsa. Yani bugün çocuksuz sayılırız. O yüzden işten sonra bir, bir yere uğrayacağız. Ondan sonra da eve. Eve vardığımızda çekerim demiştim. Maalesef çekemedim. Çok yorgunduk. O yüzden e, bu videonun da bu kadar burada sonuna geldik. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olan herkese de teşekkürler. Ve hepinizi çok öpüyorum.
I'm just sitting here.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I got time.
Seninki daha güzel.
It's clear to see.